Hadi bakalım üst geçitten geçelim. Şu manzaranın güzelliğine. Gezilecek, görülecek çok yer var. Hacı. Çok yer var gezilecek, görülecek ya.
Evet, tabii canım. Burası eski bir şehir yani. Burası biraz önce o meydandaki heykelini gördüğümüz Kral Alexander. Burayı
O elini şöyle yapmış.
Heh, evet. O kişi, o adam gönderiyor bu bölgelere.
Çok güzel bir yermiş ya.
İlk şehir burası o şekilde görüyor.
Yeşillik bol. Gezerken program yapmaya gerek yok zaten.
Hı hı,
Program kendi kendine oluşuyor.
Aynen.
<laughs> Bakıyorsun insanlar nereye gidiyor, düş peşine git.
Yok zaten yani levhalar gösteriyor.
Levhalar gösteriyor, gezilecek yerler görünüyor. Ne yapacağın belli zaten. Şehirde ne yapılacağı belli. İnsanlar geziyor ya. Biz de onlara katıldık. Biz de gezdik.
Akşam orada etkinliği var.
Orada şarkı falan söylüyorlardır sanatçılar. Bir program oluyordur.
Şöyle.
Teleferikle gidip geri geliyorlar.
Orada Hayır, orada gezici bir yeri vardır ya.
Orada geziyorlar. Tabii canım.
Hemen. Buradan.
Teleferik sırasındayız. Bir yoğunluk var. Biz de dahil olduk yoğunluğun içine. Sıraya geçtik. Teleferiğe bineceğiz. Şuradan biniliyor. Binen gidiyor. Boşu geliyor. Biri kalkarken biri iniyor. Biz de binelim. Biri bu taraftan gidiyor. İnsanlardan da görünmüyor.
Teleferik biletimiz.
Gidiş geliş. 5, 5 bir de 2 lari. Toplam 12 lari.
Lari mi?
Lari.
He, 12 lari. 12 lira diyorum ben de.
Tabii.
Tamam.
Не, подожди, подожди, Ира.
Teleferiğe bindik. Gidiyoruz. Yükseldik.
Здесь на полу было стекло, потом люди пугались и это поставили.
Надо было оставить, да?
Видишь, это
Nehrin üstünden geçiyoruz bak şimdi.
Я даже
Ne kadar bulanık su.
Buranın yerinin suyu.
Мы с Анапой тарзанка. Я еще не
Teleferikteyiz.
Zipline.
Да?
Kaleye çıkıyor. Çok bakışı.
Италия. Почему ты не знаешь? Я в Италии не была. Кажется, что Италия.
Bizim otelde şu dağın dibinde. Şu tepedeki direğin hizasında aşağısında.
Evet, çok
O verici direği var ya, onun hizasında. Evet. Gürcistan işte. Havadan kuş bakışı izliyoruz. Gezi nasıl gidiyor hacı?
Gezi çok güzel, çok hoşuma gitti. Dingin bir havası var Tbilisi.
Şöyle bu tarafta alayım. Kaç kişi bindi? 2, 4, 8 kişi bir teleferikteyiz. Allah bismillahirrahmanirrahim. İnsan ne kadar da olsa yine bir tırsıyor. Geldik. Biraz önce orada aşağıdaydık.
Adamın elinde büyükçe bir kuş var. Fotoğraf çektirmek isteyen çektiriyor. Adamlar ne güzel müzik çalacaklardı. Ne güzel müzik çalacaklardı bize. Kalede hediyelik eşyalar. Bol bol magnetler. Boncuklar.
Ну, у нас вот есть. Мне сложно заигрывать с какой-то такой вот.
Gürcistan'da kaleye çıktık. Kalenin orada Meryem Ana'nın heykeli var. Çok da yüksek yapmışlar. Meryem Ana'nın heykeli. Gürcistan'ın yüksek kesiminde, kalenin orada. Alttan yukarı doğru şöyle çektim. Çok yüksek ya.